Merhaba, ben Alpaslan Işık. Kanalıma hoş geldiniz. Gene yeşillik, doğayla beraber heyecanlı bir kamp filminde beraberiz. Bu filmde Canlar Kamp Karavan Derneği ile Düzce Melen Kamping'deki kampımızdan sesleniyoruz sizlere. Macera başlasın mı? Başlasın. Güzel bir kamp sabahından herkese günaydın. Bu videoda karavancı sohbetlerini göreceğiz. Kamp etrafındaki gezintilerimiz. Karavancı arkadaşlara kamp hayatından, karavan hayatından memnun musunuz konusunu sorduk. Yine çekme karavan mı meşhur soru, motor karavan mı sorusu gündeme geldi. Doğayı koruması
Günaydın efendim.
karavancıların konuları işlenecek. Karavancıların müzikli gece hayatı nasıl oluyor?
Kavalaklar var. Kavalak dolu. Arz eden gelsin. Melen çayının kenarı burası. Bu kamp yerinde şöyle bir sabah yürüyüşüne çıktık. Şöyle bir yürüyelim bakalım.
Bak.
Dur bakalım ne olacak.
Şu ağaç ne acaba? Şey gibi.
Çiçek ağacı.
Yok.
Günaydın.
Nerede? Şey gibi nedir adı? Mülver ağacı gibi. Günaydın.
Günaydın, afiyet olsun. Zonguldak'ız, Zonguldak aşağı. Oraya doğru böyle gittim de güzel burası. Kamp yerinin etrafında geziye çıktık. Böyle güzel bir yer var. Oralarda geziyoruz. Sağ tarafta kabalaklar var. Kabalak dolu. Arz eden gelsin. Melen çayının kenarı burası. Bırakıyorum kabalakları onları. Tekrarlayalım.
Su sesi çok güzel.
Bu sesi çok güzel diyor Servet Hanım.
Bak bak gerçekten akabiliyor mülver.
Ne demek bu diyor?
Mülver çayı yaparız biz.
Ve alalım onları.
Ama oradan alamayız, bu taraftan belki.
Tamam. Bak Servet, bu sütleyen otudur. Şu sütünü görüyor musun? Bak şurada.
Evet.
Şurada. Bu sütünü mesela böyle çıkarttın. Gölde küpür var. Göle bir sokarsın. Küpürle hepsini sağda. Sütleyen otu. Göl kenarlarında olur. Doğa için çok iyi.
Karavan kamp alanına gelmiş bulunuyoruz. Bize fotoğraf böyle film ikram etmeniz çok daha iyi. Böyle bir isim, karavanınız nedir? Memnun musunuz bu kamptan? İsim soyisim. Ladies first.
İsmim Ayşegül Bektaş.
Afiyet.
Kendi soyadım Aksoy, eşimden <laughs> aldığım soyadım. 3 yıldır karavancılık yapıyoruz biz. İlk bir çeki karavanla başladık. Ondan sonra bu motokaravanımızı aldık.
Neden? Bu çok soruluyor. Neden çekme karavandan motor karavana geçtiniz?
Çünkü bizim başımıza bir şey geldi sanırım, ondan sonra ikimiz de soğuduk ondan. Bir gün giderken arkamızdan ayrıldı, koptu gitti. <laughs> Biz koşarak yetişmeye çalışıyorduk en son ona. Ondan sonra dedik yok, bize göre değil bu risk.
Zaten buraya da zor gelirdik herhalde.
Evet.
Gerçi gelmiş arkadaşlar ama zorlanırız yani.
Ya gelirdik ama çıkamazdık, öyle oluyordu. Girdiğimiz yerlerden çıkamıyorduk.
Ben hala nasıl çıkacağız diye düşünüyorum buradan. İnşallah çıkarız.
Aynen. Onu götürüp getirmesi zor oluyor.
Evet. Nerede kalmıştık çekme karavan şeyinden?
Çekme karavandan sonra
Yani zorlukları ki bizi bedenen de yoruyordu. Yani onu alıp yerleştirmek, açmak, kurmak o da gerçekten bizi yoruyordu.
Evet.
Bir de o kopma olayını yaşadıktan sonra dedik biz direkt motokaravana geçelim. Onu sattık. Direkt bunu aldık. Şimdi çok memnunuz motokaravandan.
Eyvallah. Sizinkisi de 17 metreküp.
17 metreküp
Yaptırdınız mı? Kendiniz mi yaptınız?
yapılı aldık ama bayağı bir değişiklikler yaptık içerisinde. Şu an elektrik sıkıntısı hiç yaşamıyoruz.
Ne var elektrik olarak?
Elektrik olarak iki tane 220 aküm var, jel aküm.
O güzel işte.
3 tane güneş panelim var. İşte bu MPT dedikleri işte şarj.
Onlar tamam.
Evet, ha, aynen.
400 ah var dolayısıyla sende. Bizde 200 işte. Yerimiz müsait değil. Sıkıntı yaşıyoruz.
Hiç elektrik sıkıntısı yaşamadık daha.
Biz de 2 senedir yaşamıyorduk. Yeni yaşıyoruz. Biz de aslında jip aldık karavanı çekmek için. Pandemi girdi. 2-3 senedir ben de motor karavana geçmeyi düşünüyordum.
Hı hı.
Biz de jipte biraz sorun, şanzımanla ilgili sorunlar yaşadık. Biz de jipi sattık, motor karavana geçtik. Bir de motor karavan Haymer'e gitmiştik. 20 bin euro istediler. Hiçbir şey yok. Güneş paneli falan yok.
Pardon. Tabii 20 bin euro. 16 bin çıplaktı bir şeyler koyup 20 bin. Ya şimdi cansız bir şeye 20 bin lira vereceğimize dedik. Biz de buna geçtik.
Aynen öyle.
Şimdi burada herkes soruyor. Karavancı arkadaşlara şeyimiz bir de isim neydi?
Sinan.
Sinan. Tamam Sinan Bey. Şimdi karavancı arkadaşlar soruyorlar. Çekme karavan mı, motor karavan mı? Özetle size bağlı, zevkinize bağlı. Biz çekmeciler çekme karavan diyoruz. Biz motor karavancılar motor karavanı tercih ediyoruz. Çekme karavancılar da diyor çekme karavan işin özeti şudur. Keyif etmek istiyorsan çekme karavan, keşfetmek istiyorsan motor karavan.
Kötüye bir şey olmaz, sen merak etme abi.
Karavancı, karavan hayatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bir sene oldu. Daha öncesinde çadırcıydım, kampçıydım.
İsim de söylersek.
Hasan Erol ben.
Tamam.
Zonguldak
Zonguldak'ın neresi?
merkez.
Merkez.
Karavancılık bir kültür, sevgi, doğada yaşamayı bilmek, arkadaşların dediği gibi doğaya saygı duymak en önemlisi. Ve de bir edebiyat diyeyim.
Geçerse aman aman, hele halım Abi bana müzik yetiyor.
Hadi bakalım. Metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Benim karavancılık hakkında.
Çok güzel karavancı olmak.
Keyifli bir iş.
Keyifli bir iş.
Yeni karavan adaylarına bu yolu tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum.
Abi yavaş yavaş iş.
Görüş olarak ters olduğum halde.
Fark etmiyor. İnsanlık önemli.
İnsanı insan olduğu için seveceksin.
Çekeni çekiyoruz abi. O çekiyor.
Sarı zeybek.
Yakışır. Zaten bu da Zeybekler türküsü. Evet. Kamp ve karavan hayatı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Zevkin doruğa çıktığı an.
Mazot fiyatlarının yüksekliğinden rahatsız oluyor musunuz?
Tabii ki, lakin bazı şeylerde maddiyat ön plana çıkmıyor.
Bu keyif ve zevk hiçbir yerde bulunmaz.
Değil mi? Evet. Siz ne düşünüyorsunuz efendim karavan hayatı hakkında?
Yorum yok. Şu anda yorum yok.
Öğreniyor.
Neyle ilgili?
Karavan hayatı hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru soruyoruz da halka. Siz ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Valla özgürlük, keyif, eğlence.
Değil mi?
Doğa. Doğa, yeni dostlar.
Doğa.
Evet, yeni dostlar çok önemli.
Evet.
Çok güzel. Koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Çok güzel, çok süper.
Önemli olan duygular.
Süper.
Evet, şimdi de karavancıların duayeni, karavana ateş veren katalizör adam Adem Bey'le görüşüyoruz. Efendim Adem Bey.
Merhabalar.
Merhaba. Karavancılık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben Adem Bayezid. 32 yaşındayım. Yaklaşık 20 yaşından beri kamp yapıyorum.
Hey maşallah.
Çadırla başladım. Türkiye'nin 81 ilinin tamamını gezdim. Yaklaşık 644 ilçe gezdim.
Çok iyi.
922 ilçeden.
Saydı mı?
Saydım.
Say. Tamam, devam et.
Devam edelim. 20 yaşından beri kamp yapıyorum. Yaklaşık 3 yıldır karavan kampı ile ilgileniyorum. Kendi çekme karavanım da vardı önceden. Şu an yok. Karavancılık olarak öncelikle doğayı sevmeniz gerekiyor. Doğayı sevip korumanız gerekiyor.
Evet.
Onun da bir parçası olmanız gerekiyor. Onun bir parçası, tabii doğa sevgisi ayrı.
Doğa sevgisi ilk başta gel.
İlk başta doğa sevgisi olacak. Daha sonra karavancılık geliyor. Doğayı sevdikten sonra zaten ona uyumlu bir şekilde devam ediyorsun. Gezip görüyorsun, insanlar tanıyorsun.
Yeni yerler.
İnsanlar kazanıyor. Özgürlük, kesinlikle özgürlük. Özgürlüğü benimsemen gerekiyor. Biz de yapıyoruz. Elimizden geldiğince Canlar Kamp Karavan Derneği olarak biz de taşın altına elimizi koyuyoruz.
Ne güzel. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Düşünüyorsunuz? What do you think about life?
Ne hakkında düşünüyorsun?
Karavan hayatı hakkında.
Ha, karavan güzel ya. Tabii ki rahatlama, huzur, neşe.
Hoşdur yani.
Tabii ki yeni insanlarla tanışma.
Bu karavan kampı hakkında ne düşünüyorsunuz? Canlar Karavan bu Melen'de.
Ben beğendim şu anda. İlk günümüz iyi geçti. İkinci güne başlayacağız.
Efendim merhaba. Bu karavan hayatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Karavan, niye insanlar karavan tercih etsinler mi? Kamplara gelsinler mi?
Karavan hayatı hakkında güzel şeyler düşünüyorum. Tabii ki karavan tercih etsinler doğaya gezmek için. Ama karavan tercih ettiklerinde öncelikle doğayı temiz bırakarak, kirletmeden ve çevreye zarar vermeden hem insanlara hem doğaya hem hayvanlara.
Yani karavancılık önce saygı, önce kendime saygı, sonra doğaya saygı.
Önce saygı, dürüstlük, temizlik.
Kısaca gittiğimiz yeri temizleyeceğiz. Giderken de ayrıca bir temizlik yapıp temiz bırakın.
Tabii ki, tabii ki mutlaka mutlaka temizliği yapacağız. Derneğimiz olarak biz de zaten
Derneğimizin bir de adını söyleyelim.
bu yolda ilerliyoruz. Canlar Kamp Karavan Derneği.
Memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Katılım sağlayan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Evet Melih Bey, dernek başkanımız, buyurun.
Evet.
Mikrofon sizde.
Arkadaşlar katılım sağladılar. Bizleri gururlandırdılar, sevindirdiler.
Burada doğada insanlarla beraber olmaktan hakikaten biz çok mutluyuz. Zaten buradaki insanlar olduğu gibi davranıyor. Doğayı seviyor. Biraz evvel Ayşegül Hanım'la konuşurken kulak misafiri oldum. İşte doğayı temiz bırakmamız, doğaya iyi davranmamız gerektiğini söyledi.
En azından gördüğümüz gibi, bulduğumuz gibi bırakmak mecburiyetindeyiz.
Evet, evet, evet. Bu zaten olması gereken bir şey. Bir de karavancı konusunda ben bir şey söyleyeceğim. Herkes karavancı değil. Yani karavancının bir adabı, bir saygısı var. Bunu kazanmamışın. Yani göçebeyle karavancıyı ayırmak lazım.
Karavan sahibi olmakla karavancı olunmuyor.
Olunmuyor. Aynen öyle. Yani bunun bir okulu yok, bir eğitimi yok. Ama sektörde karavancıların çoğu %90'ı emekli. Emekli ama
Yazılmamış bazı karavancılık kuralları var diyebiliriz.
aynen. Aynen öyle, aynen öyle. O yüzden böyle derneklerle bizler bir araya geldiğimiz zaman bu terbiyeyi, bu eğitimi, bu ahlakı kazandırıyoruz birbirimize. Bunu ben değil yani, bana bile bir üyem nasıl davranmam gerektiğini gösterebiliyor veya hatırlatabiliyor. Dolayısıyla birlik dayanışma içerisindeyiz. Canlar Kamp Karavan Derneği herkese açık. Sadece tek şartımız var. Atatürkçü olacak. O kadar. Onun dışında biz Atatürkçü olmayan insanları kabul etmiyoruz. Doğru. Ama dini, ırkı, cinsi ne olursa olsun bizim yanımıza gelebilir. Dediğim gibi tek şartımız
Atatürkçü olmasaydık burada olamazdık. Bu şekilde özgür ve mutlu olamazdık.
aynı.
Bu vatanda, o Çanakkale'de ölen şehitler, onlar Atatürk yüce önderimiz olmasaydı, o yüzden bu temel kuraldır diyoruz.
Aynı. Evet. Evet. Evet.
Yok doğru.
Bana da söz verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Evet, geldik gene bir veda vakti, yola çıkma vakti. Yola çıkmadan önce bu şekilde videoların daha heyecanlı bir şekilde yapabilmemiz için lütfen kanalıma abone olun, bir beğeni gönderin, bir de yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kısaca karavancı arkadaşlar doğayla ilgili, şu güzel doğayla ilgili söyledikleri şey tamamen Don Juan öğretilerine dayanan Kızılderi liderinin dediği gibi The earth is not belong to us. We belongs to earth. Yani kısaca biz toprak sahibi olmaya değil, toprağa sahip olmaya değil, toprağın ve doğanın bir parçası olduğumuzu anladığımız zaman mutlu oluruz.
Ya hepsi suya düşmüş bu. Hasta olur bunlar ya.
Olur da onlar alışkın. Gerçi adam çok üşüyordu.
Gel çay. Bence tehlikeli bir durum. Hepsi ıslanmış ya. O anda orada demek ki hazırlıklı olacaklar.
Ne olacak hazırlıklı?
Havluya kurulanıp çıkacaklar. Şimdi tuvaletleri geçince su var dedi. Bir kere tuvalette duracağız.
Tamam.
Duvarda bir su var ama
Yavaş.
varsın arabamız. Frenle gitmeyeceğiz, böyle gideceğiz.
Frenle gidildiğinde sorun oluyor diyorsun.
Tabii tabii. Fren balatalar işte başka ne yapacaksın şimdi mesela 2 ile 1 ile mi gideceğim burada?
Ama hızlanırsa da mecbursun frene basasın.
Mecbur frene az çok dokunuyor. O da işte bir zayıflığı var bu araçların.
Yani
Şimdi
bu önden çekişli araçlarda olan bir sorun. Değil mi?
PSA grubu araçlarda olan bir sorun.
Evet.
Her önden çekişli için söyleyemeyiz.
Yavaş yavaş bak viraj var.
Tamam. O kadar fren yapıyor, motor freni yine durmuyor görüyorsun.
Yani işte yapmayıp da ne halt edecek? Yapıyorsun, bu başka sorun.
Gerekirse biz de dururuz yani. Ben de buralarda bu kadar yaman bir şey olacağını düşünmedim. Doğa.
Vallahi demek ki Karadeniz'in başladığı yerden itibaren her yer çok güzel.
Sen bir de Doğu Karadeniz'e gidebilsek sen bu aralarda çok.
O zaman nutkum tutulur ya herhalde. Artvin'i filan ah.
Çok.
Ay kenara gittin.
Korkma, ben onun hesabını yapıyorum. Evet.
Çok banket çok derin.
Evet.
Daha çekelim mi?
Çek çek paraları iyi.
Aa, şöyle biraz evet, arabayı da çektim ama şu suyu da çekmenin güzel olacağını düşünüyorum. Hı. Tezgahı kurmuşlar oraya bak. O da güzel.
Abi bugün pazar, herkes bir muhabbet peşinde. Burada çocuklar bize yol vermişti, hatırladın mı?
Hatırlamadım. Ha evet hatırladım.
Şurada var ya.
Köprüyü görünce anladım. Bir tane arkadaş var. Anam yavrusu mu? Yok köpekmiş o.
Aynı renk ama değil mi? Çok güzel oldu. Ama aynı renkler hakikaten.
Evet.
Pazar olunca her yer dolmuş görünüyor. Yol bir kat daha genişleyecek.
Doğa dostları, burada filmime son vermeden önce eğer filmi beğendiyseniz beğendiğim tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın.
Köyün içinden geçiyoruz ama nereden bilmem.
Teşekkür ederim.
Güzel köy. Ha? Şu güllerine falan baksana.
Evet, geldik bir filmin daha sonuna. Daha başka bir filmde daha güzel maceralarla karşılaşmak üzere. Hoşça kalın, doğada kalın, ışığı takipte kalın.